Herkese merhabalar. Ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle fruits yani meyvelerin İngilizcelerini öğreneceğiz. Hazırsanız hep beraber öğrenmeye başlayalım. Apple, elma. İngilizce'de apple, elma demek. Pear, armut. İngilizce'de pear, armut demek. Banana, muz. İngilizce'de banana, muz demek. Grape, üzüm. İngilizce'de grape, üzüm demek. Orange, portakal. İngilizce'de orange, portakal demek. Watermelon, karpuz. İngilizce'de watermelon, karpuz demek. Melon, kavun. İngilizce'de melon, kavun demek. Coconut, Hindistan cevizi. İngilizce'de coconut, Hindistan cevizi demek. Kiwi, kivi. İngilizce'de kiwi, kivi demek. Strawberry, çilek. İngilizce'de strawberry, çilek demek. Pomegranate, nar. İngilizce'de pomegranate, nar demek. Plum, erik. İngilizce'de plum, erik demek. Sour cherry, vişne. İngilizce'de sour cherry, vişne demek. Tangerine, mandalina. İngilizce'de tangerine, mandalina demek. Mulberry, dut. İngilizce'de mulberry, dut demek. Quince, ayva. İngilizce'de quince, ayva demek. Mango, mango. İngilizce'de mango, mango demek. Lemon, limon. İngilizce'de lemon, limon demek. Peach, şeftali. İngilizce'de peach, şeftali demek. Fig, incir. İngilizce'de fig, incir demek. Pineapple, ananas. İngilizce'de pineapple, ananas demek. Avocado, avokado demek. İngilizce'de avocado, avokado demek. Hazelnut, fındık. İngilizce'de hazelnut, fındık demek. Walnut, ceviz. İngilizce'de walnut, ceviz demek. Şimdi de sizlerle birlikte örnek cümlelerimizi inceleyelim. I eat a green apple in the mornings. Sabahları bir yeşil elma yerim. Bir diğer örneğimize bakalım. Bears love pears. Ayılar armutlara bayılırlar. Devam ediyoruz örneklerimizle. Manisa is famous for grapes. Manisa üzümüyle ünlüdür.
I buy two kilos of orange every week. Her hafta iki kilo portakal alırım. Would you like to eat a tangerine? Bir mandalina yemek ister misin? How many kilos is this melon? Bu kavun kaç kilo? I have never drunk any coconut milk before. Daha önce hiç Hindistan cevizi sütü içmedim. One of Turks' favorite dessert is baklava with walnuts. Türklerin en sevdiği tatlılardan biri cevizli baklavadır. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.